Numbers içerisinde yeni bir şablon açabilmek için kullanabileceğimiz bir iki yöntem var. Şablon penceresini görüntüleyebilmek için neler yapmamız gerekiyor? Öncelikli olarak ona bakalım. Numbers'ı ilk olarak yeni açtığınızda bir şablon seçin penceresi karşımıza gelecektir. Ancak bunu vazgeç butonuyla veya farklı bir şekilde çıkmış olabilirsiniz. Ya da o esnada var olan bir belgeniz de açık olabilir. O belgenin haricinde yeni bir belge oluştururken şablon dosyalardan birini kullanmak istediğinizde dosya üst menüsünden yeni komutunu çalıştırmanız yeterli olacaktır. Klavyeden komut N de bu işlemin kısa yoludur. Yeni komutunu çalıştırdığımda bir şablon seçin penceresi açılıyor ve burada sol tarafta temel, kişisel finans, kişisel, iş ve eğitim başlıkları altında farklı şablonlar var. Bu şablonlardan dilediğimiz herhangi bir tanesini seçerek açabiliriz. Örnek olarak burada, örnek olarak burada program isimli kişisel başlığı altındaki şablon dosyasını çift tıklayarak açıyorum. Açtığımda şablonda görmüş olduğum yapıyı burada görüntülüyorum. Ayrıca üst tarafta bir belge içerisinde bulunan farklı sayfalara da üst taraftan ulaşabilirim. Günlük, haftalık ve boş şeklinde üç farklı sayfanın olduğunu burada da görüntülüyor. Şablon dosya ismini hatırlarsanız program ismine sahipti. Bu program şablon dosyasını açtıktan sonra üst tarafta ismine bakıyorum, adsız olarak karşımıza geliyor. Şablon dosyalar örnek dosyalardır. Bu dosyaları açtığınızda artık bir önceki şablon dosya ismini kullanamazsınız. Burada yeni bir isim vermemiz gerekecek. Bunun için günlük programım ismini vererek belgeler klasörüne kaydetme işlemini klavyeden Enter ve Enter tuşuna basarak tamamlıyorum. Hazırlamış olduğunuz bir çalışma dosyasını şablon olarak kaydetmek isterseniz de çalışmanızı tamamladıktan sonra dosya üst menüsünden şablon olarak kaydet komutunu kullanabilirsiniz. Bu komutu çalıştırdığınızda şablon seçiciye ekle seçeneğini de seçebilirsiniz veya kaydet butonuna basarak bilgisayarınızdaki bir konuma da kaydetme işlemini yapabilirsiniz.